Selam dostlar, benim ismim Burak. Bugün yanımda da gördüğünüz şu iRobot'un altı yüz doksan serisi akıllı Wi-Fi'li robot süpürgeyi inceliyoruz. Şu anda iRobot firmasının Türkiye'de en çok sattığı model bu herif. Peki niye bakalım? İşinize yarar bilgiler vardır diye düşünüyorum. Buyurun videoya geçelim. Evet, videoya başlarken öncelikle şunu söyleyeyim. Bu kesinlikle bir sponsorlu içerik falan değil. Kendi paramla gittim aldım. Kendi evim için, kendi kullanımım için aldım. O yüzden buraya aldığım notlarla birlikte de size bilgilendirme yapacağım. Öncelikle ürün içeriğinden bahsetmek istiyorum. Ee, bu altı yüz doksan üç altı yüz doksan sekiz ile aynı. iRobot serisinin Wi-Fi'li modellerdeki giriş seviyesi, e, süpürgesi. Bunu almak için özellikle kapanma sürecini bekledik. Sebebi de şu: bir ürün ne kadar az rağbet görürse o kadar fiyatı ucuzlar. Normalde iki bin iki yüz iki bin üç yüz bantlarını görmüştü ama kapanınca bin yedi yüz liraya falan bin sekiz yüz liraya düştü. O yüzden biz de onu bekledik. Biraz böyle sabırlı olacaksınız bu işlerde. Ee, ürüne geçen lafı bırakıp. Şimdi ürün ilk geldiğinde bir karton kutuyla geliyor. Gene iRobot'un bir karton kutusu. Bu da e, iRobot'un kargoya güvenmediğini ve ürünün sağlam bir şekilde son kullanıcıya gitmesini sağlamaya çalıştığının bir göstergesi. Bu hoşuma gitti. iRobot firması e, ne ayak? Xiaomi var, o var, bu var, Roborock var falan diyeceksiniz. E, onlar yaklaşık robot sektöründe on on iki yıllık geçmişlere sahipken iRobot e, Amerika menşeli bir ürün ve aynı zamanda yaklaşık otuz otuz beş yılını robotik teknolojilere ayırmış bir firma. Yani bu adamların temel işi robot yapmak, temel işi ev hayatını kolaylaştırmak. Şimdi ürünü ilk açtığınızda, kutudan çıktığında e, koruma bantlarıyla pil ve şarj ünitesinin aktarma bantlarını söküyorsunuz ve kullanıma hazır. Seçme sebebim, hani sizin de bu ürünü seçerken e, ya şuna şu bana lazım, bu bana lazım dediğiniz birkaç şey vardır kesinlikle. Mesela bizim seçme sebebimiz. Bizim evimizdeki halılar, her Türk evinde olduğu için halılar. Halı konusunda iRobot çok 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 yetenekli. Çünkü herifin şurada göreceğiniz videoda ekleyeceğim. Şurada gördüğünüz bir e, halı süpürgesinin olması. Bu bizim en çok dikkatimizi çeken özellikle. Aynı zamanda e, Wi-Fi'li olması, eve gitmeden çalıştırabilmemiz ve evimizin boyutuna göre uygun bir robot olması bu ürünü seçme sebebimiz. Uygunluk derken e, iRobot'un tavsiye ettiği kullanım metrekaresi maksimum yüz otuz yüz kırk. Eğer ki fazla girintili bir çıkıntılı bir ev değilse maksimum yüz kırk metrekare olarak düşünün. E, evim yüz altmış metrekare alabilir miyim? Alırsın. Ne yapıyor? E, evi temizlerken gidiyor. Eğer ki şarj azalırsa istasyona dönüp istasyondan sonra evi temizlemeye devam ediyor. Öyle de güzel bir yönü var. E, kıl tüy malum saçlar uzun. Evinizde eğer ki, e, evcil hayvan varsa kıl tüy çok saçtığı için bir tercihimiz de bu. Bizim kılımız tüyümüz fazla. Ve uygulaması. Uygulamanın basitliği bizim için önemliydi. Sadece gireyim, tak çalıştırayım, işimi halletsin. iRobot'ta uygulama şu anda İngilizce ama, e, Türkçe olması için çalışma yapmaya başladıklarını biliyorum. Bu da yakın zamanda Türkçe olacağını söylüyor bize rahatlıkla. Filtrelerinin ve temizliğinin çok kolay. Bunu da birazdan videolara eklerim böyle. Hani bir parçayı çıkartmak istediğinizde sarı bir nokta var. Klik diye açıyorsunuz. Parça hemen boşa çıkıyor. Temizliğini yapıyorsun. E, zaten altı ayda bir fırça ve buradaki arkada gördüğünüz neredeyse bütün ekipmanın buradaki köşe fırçasının vesaire değişmesini öneriyorlar. E, filtrenin değişmesini iki ayda bir yanlış hatırlamıyorsam önerdiklerini söylüyorlar firma. Firma verilerine göre. Yani çalışma süresi olarak yaklaşık bir şarjda yüz dakika civarında, yani bir buçuk saati biraz aşıyor diyebilirim çalışma süresi. E, şimdi altı yüz doksan serisinde uygulamada bir haritalandırma yok. Burada diyeceksiniz bu adam neye göre temizliyor? Kafasına göre mi? Böyle zaten bu robotu temizlik yaparken izlemek bir kanser hastası olma sebebi. Hani nedir, siz süpürge aldığınızda şöyle bir şerit yaparsınız. Şat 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 şeritlerle gidersiniz. Bunda öyle bir şey yok. Bir sağa gidiyor, bir sola gidiyor, bir çapraz gidiyor. O esnada iAdapt dedikleri iRobot'un bir, e, haritalandırma sistemi var. Ön yüzeyindeki sensörler vasıtasıyla iAdapt teknolojisiyle, e, bulunduğu bölgenin bütün çarpabileceği noktalar dahilinde haritalandırmasını çıkartıyor. Ama bunu size göstermiyor. Bunu hafızasına kaydediyor. İlk başta sağa sola çarpıp nesneleri buluyor. Hatta benim sandalyemin aralarına bile o haritalandırma işleminden sonra hiç çarpmadan girip temizliğini yapıp çıkıyor. Ama ilk başta böyle kafasını sağa sola vuruyor. Lan ne yapıyoruz bu falan diyorsunuz. Hatta, e, eklerim. Ön yüzeyde bazı böyle küçük çizikler olmaya başladı. Ama işte bazen böyle çok sert vuruyor. Haritalandırmadan sonra da hiç vurmuyor. Sonra sensörlere gelelim. Hazır sensörlerden bahsetmişken e, yükseklik sensörümüz var. Merdivenlerden falan düşmüyor ama e, gene iRobot'un verdiği verilere göre üç buçuk santime kadar aşma yüksekliği var. Bence biraz da fazla aşıyor ya bu olay. <laughs> Çünkü bizim balkonu falan açık gördüğünde çıkmaya çalışıyor. E, hatta videolarda ekleyeceğim, böyle tartının üstünden çok rahatlıkla geçiyor. Tartıyı falan atlayıp geçiyor.
Ee, sert cisimleri algılıyor. İlk vurduğunda bazen sert vurabiliyor. Sonra ona geldiğinde hızını kesiyor. Tık diye vurup devam ediyor. İşine bakıyor. Ee, sizin için birkaç video çektim. Yaklaşık iki aydır ürünü kullanıyoruz. Ee, iki aydır ben birkaç defa bu videoyu çekmeye çalıştım ama bayağı kusurlar oldu. Üç defa çekmeye çalıştım. Ee, şöyle söyleyeyim. Bir alan yaptım. Yaklaşık bir buçuk metrekare civarında bir alan. Oraya Nesquik döktüm. İşte kahve, bir kablo attım. Onları zaten birazdan eklerim. İşte kabloları, e, kablolara yakalandığında kablolardan kurtulmak için tekeri ters yöne çeviriyor. Fırçayı itecek şekilde ayarlıyor. Öyle güzel özellikleri var. Halı ve parke hibrit kullanımda da çok etkili. Zaten iRobot'un en büyük iddiası halı temizliği. Evi temizliyorsun. İlk geldiğinde biz öyle yapmıştık. Evi temizledik. Herifi saldık. Bir buçuk saat bir temizlik yaptı. Arka hazneyi açtığımızda inanamadık. Mükemmel bir temizlik. Böyle her taraftan tüy vardı yani. Beyaz beyaz halı pamukçuklarını toplamış. Uygulama kurulumu. Şimdi uygulamada eğer ki annenize babanıza alacaksanız direkt baz modeli alın. Ee, altı yüz altmış serisinde Wi-Fi yok. Ama altı yüz doksan serisinde Wi-Fi vardı. Benim tavsiyem Wi-Fi'li olanı almanız. Aileniz bunu çünkü çok rahatlıkla yapar. üç tane seçenek var. Vacuum Everywhere veyahut da sizin atadığınız otuz dakika temizlik, on beş dakika temizlik gibi özellikler var. O da mı olmadı? üç tane tuş var zaten üstünde. Spot tuşu bulunduğu bölgeyi böyle dairesel bir şekilde yaklaşık beş dakika temizliyor. Ee, clean butonu bütün evi olabildiğine temizlediği buton ve home butonu home'la da evine şarj istasyonuna dönerek şarj olmaya gidiyor. Hareket düzeni dediğim gibi bir kanser edecek düzeyde. Sağa sola çarpmalar oraya gidiyor. Hani bu, e, tenis sahalarını silenler var ya, dikine siliyor, dikine geliyor. Çok rahatlatıcı bir biçimde. Öyle değil. Bir çapraz gidiyor, bir oraya gidiyor, buraya gidiyor. Çok karışık çalışıyor. Temizlerken izlemeyin bu herifi. Kanser olursun. Ha evet.
Çarparsak takılır.
E, evet. Ee, mesela evinizde ufak bir düzenleme ihtiyacı var bu herifte. İşte tripoddur, bizim evde ışıklar, ıvır zıvır çok malzeme var. Onları bir köşeye attık. Ama hala böyle, e, bazen oluyor. Bir de benim dağınıklılığım var. Yani çorap unutmuşum kapıda, banyo kapısında. Evi temizlerken eve bir geldim. İşte mobil uygulamaya bildirim geliyor. İşte fırçaya bir nesne takıldı. İngilizce yazıyor ama bir bakıyorsun altına fırçada şey takılmış bir gün. Çorap. Bir gün eve bir geldim. Fırçaya poşet takılmış. Camdan uçan işte tezgahtaki poşet yere düşüyor. Bu herif de alıyor. Hemen uyarı. Ne ben abi bir yere takıldım, gel beni kurtar. Bir de ses çıkartıyor. Eğer evdeyseniz duyarsınız. Bir ses çıkartıyor. Ee, işte ben sıkıntıdayım dercesine bir ses var. Böyle Atari oyunu gibi sesi var zaten. Ee, sonra ben spot tuşunu şöyle kullanıyorum.
Mesela bugün oldu, daha yeni. Ee, yemek yaparken pilav malzemesiydi, bulgurdu. Bulguru düşürdüm hemen, bu, sonuçta yağ yakacaktım. Hemen spota çalıştırdım. O bölgeyi temizlerken ben işime devam ettim. Veya bir misafir gelecek. Odanın kapısını kapat. Odanın bir böyle silmesini, temizlemesini istiyorsun. Oraya clean'i basıyorsun. Kendi o odayı temizleyip duruyor. Zaten temizlediğine inandığında doksan dakika çalışmıyor. kırk beş dakika, otuz dakika neyse o odanın temizlediğine inandığında duruyor. Köşeleri falan iyice alıyor. Köşeleri alma konusunda benim şüphelerim vardı. Bir eklediğim videoda köşeye böyle özellikle Nesquik bırakıyorum. Böyle iri parçalı. Ee, köşe fırçası tek beni düşündürmüştü. Çift fırçalı modeller var biliyorsunuz. Tek fırçayla içeri doğru alıyor. Onu da bir şekilde alıyor. Zaten hani adamlar bunu hesaplayarak yapmış. Ha evet, o zaten dur söyleyeyim. altı yüz serisinde, hatta yanlış hatırlamıyorsam dokuz yüz serisinde de mop özelliği yok. altı yüz serisinde tek fırça, dokuz yüz serisinde çift fırça ve geniş hazne var. Haznesi iki çalışmada, hani bizim ev için, bizim ev yaklaşık seksen seksen iki metrekare. Ee, iki çalışmada doldu haznesi. Zaten haznesi dolduğunda da ayrı bir uyarıyor. Biz onu yaklaşık beş altı çalışma yaptık. Uyarana kadar canımız çıktı. Hazne değiştirme olayı falan çok kolay. Zaten çekiyorsunuz. Böyle bir iplik yığını olarak döküyorsunuz. Tozlar kalkmıyor. Biriktirdiği için HEPA filtre var zaten arka yüzeyde. Şurada göstereyim şöyle. Şu gördüğünüz bölümde tam ayna gibi zaten. HEPA filtre var. Bu çok kolay çıkıyor. Halı fırçası, parke fırçası ve köşe fırçası var. Buradaki tekerlerin açılma mesafesini gördüğünüzde inanamayacaksınız. Şimdi robotu getirdim ama elimi kirletmek istemiyorum. Videoya eklerim. Böyle bayağı açılma mesafesi var. Şimdi genel olarak şöyle bir değerlendirmeye geleyim. Mop özelliği olsaydı ben çok rahatlardım. İnanılmaz rahatlardım. Çok hoşuma giderdi. Parke için mop güzel olur. Ee, havadan toz yakalama teknolojisi var. Bu çok hoşuma gitti. Yani şöyle bir ayrıntı vereyim. Benim bilgisayarlarım, bilgisayardaki ısıları sürekli kontrol ettiğim için rahatlıkla bunu söyleyebiliyorum. Ee, bilgisayardaki ısıyı havadaki tozu yakaladığı için iki derece düşürdü. Bu çoğu insan için saçma, gereksiz bir bilgi ama oldu mu oldu. O yüzden, e, bu da bir özellik, yani hapşırma olayım azaldı diyebilirim. Bahar ayına girdiğimizde bana bir bildirim gö- gönderdi. Ağaçlarda, yani translate ettiğimde ağaçlardaki polenler gelmeye başladı. Beni her gün çalıştır. Çünkü içini açtığımda gerçekten polen falan görmeye başladım. O mükemmel bir rahatlık. Yani onun karşılığı yok gerçekten. Sonra iştesin veyahut da evde değilsin. Ortalığı bir süpürsün, uğraşmak istemiyorsun. O mükemmel bir rahatlık. Ama hani çok dip bucak bir temizlik desen yok. Aynı zamanda ha, Van için bir ayrıntı gireyim. Bu ölen sinekleri.
Eskiden her gün görüyorduk değil mi?
Tabii.
Yani eski evde özellikle. Burada bir sinek var.
Ya her gün süpürmek zorunda kalıyorduk.
Yani.
Biz yokken çalıştığı için sağ olsun gözümüzde gör.
Ya Van'da biliyorsun, bilenler vardı belki. Böyle bir gün yaşayan küçük küçük sinekler var. Eve giriyor, girdiğini de anlamıyorsun, çıktığını anlamıyorsun. Bir gün canı var, ölüyor. Ortalık hep böyle siyah siyah oluyordu. Onları temizliyor, mükemmel. Bizim bir ara karınca belamız vardı. Karıncalar böyle yol yapmıştı bir bölgeye. İlaç sıkıyorduk ama yoldakiler öldüğü için yolda kalıyordu. Ee, bu herif ilacı sıkıyoruz. Aynı gün temizlediği için yolda karınca muhabbeti görmedi. O mevzudan da hani kurtulurken bizi rahatlattı diyebilirim. Başka senin söyleyeceğin bir şey var mı? Böyle şu olsaydı dediğin haritalandırma.
Aklıma hiçbir şey gelmiyor.
Ben işte bu modelde de bir haritalandırma olsa isterdim.
İşte düzenli gidip gelmemesi rahatsız edici benim için.
Kanser ediyor değil mi?
Bir de bizim ev küçük ve çok eşya olduğu için ıvır zıvırlı evler bence e, dip köşe bucak e, temizliği beklemesin.
Evet. Bir çeki düzen.
Aynen, öncesinde eşyaları kaldırmak durumunda kalabiliyorsunuz.
Yani. Yani bir evinize bir düzen istiyor. Eğer ki böyle bir robot aldığınızda.
Hani çok dip köşe bucak temizliğinde titizlik e, konusunda takıntı varsa yeterli gelmeyebilir o açıdan.
Yani. Yüksek mobilyalara girmesi falan çok hoş ama e, yüksekliği yanlış hatırlamıyorsam yedi santimli. yedi santim üzerindeki mobilyalara giremiyor. E, başka kablo mevzusu. E, gene iRobot'un bir teknolojisi var. Kabloyu anladığında kablo yönündeki e, tekeri ters çevirerek kabloyu dışarı atmaya çalışıyor. E, süpürgede ise süpürgeyi, tekerde ise tekeri. Bunu zaten videoda bir ince kablo atıyorum bir de bilerek. Çünkü üç, üçlü kablolardan ve priz kabloları büyük. Onlardan kurtulmak kolay. Ee, MagSafe'li şarj aletini atıyorum. Onu da izlemek isterseniz içinden almıştım. Şuraya eklerim. Ondan bile rahatlıkla kurtulup e, ayrılıp gidiyor.
Özellikle bu halı üzerindeki görüntü, kıl, tüy.
Evet. Yani o mükemmel ya. Yani eğer ki böyle kıl tüy takıntınız varsa, bir de üşengeçseniz bizim gibi, her gün evi süpürmektense böyle üç günde bir, dört günde bir dip bucak süpürüyorsun. O mükemmel bir şey. Paha biçilemez bir şey. Almak isteyenler eğer ki özelden sormak isterseniz Instagram linkim de aşağıda. Ee, bu tarz ev teknolojileriyle ilgili ayrı bir oynatma listesi açmayı düşünüyorum. Ee, sizin de ev teknolojisi nazarında e, önerdiğiniz ürünler varsa aşağıya yazın. Hatam, kusurum veyahut da şöyle yapsan iyi olur dediklerinizde lütfen yazın. Beğenip abone olursanız da beni mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.